Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar bugün fırında sütlaç yapacağız. İnşallah. Ocağımızı yakalım. 1 litre sütümüz var arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi 1 litre süte 3 yemek kaşığı mısır nişastası koyacağız. Evet arkadaşlar, sütümüzü koyduk. 1 litre süte 3 yemek kaşığı mısır nişastası koyduk arkadaşlar. Onu da sütüne açtık. Sütümüzü de yine 1 litre sütün içinden aldım ben. Bir tane de vanilin koyduk arkadaşlar. Şimdi bunu sütümüze yavaş yavaş ekleyeceğiz. 1 litre süt, 3 yemek kaşığı mısır nişastası arkadaşlar. Güzelce dibini tutturmadan karıştıracağız kaynayana kadar. Evet arkadaşlar. Kaynadı sütümüz, güzelce koyulaştı. Bir iki dakika böyle kaynasın. Dibine tutmadan karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı da şekerimiz var. Bu da güzelce eriyene kadar hem de güzel pişmiş olacak.
Şimdi bunu fırın kabımıza vereceğiz arkadaşlar. Fırınımıza vereceğiz. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar. Sütlaçlarımızı koyduk. Tepsimizin içine yağlı kağıt koyduk. Şimdi bunu 300 derecede fırına vereceğiz arkadaşlar. Üzeri kızarana kadar. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız pişti. Fındıklarını da koyalım. Evet. Biraz da fıstık koyalım. Evet. Sütlaçlarımız servise hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Deneyip yorumlara yazarsanız, beğeni tuşuna basarsanız. Diğer bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.